Tamam Omkar. Beni merak etme, olur mu? Ben çok iyiyim.
Mayura, sen burada kal. Ben içeriden bir şeyler alacağım.
Ben de seninle geliyorum.
Otur lütfen.
Ama ben iyiyim.
Sessizce otur. Çocuklar, buraya gelin. Ablanız bu sandalyeden kalkmayacak, tamam mı?
Bana neler oluyor böyle?
Neil'den telefon geldi. Uzaklaştırma emri işe yaramamış. Omkar onu aşmanın yolunu bulmuş. Minti isteyerek onun yanına gitmiş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir hayırsever ve masum olarak gördüğü kişinin en büyük şeytan olduğunu bu kıza nasıl açıklayacağım bilmiyorum.
Oğlum. Oğlum, Omkar çok kurnaz biri. Nasıl yapacağız?
Nasıl mı? İşte onu soruyorum anne. Artık Minti için endişelenmiyorum. Neil onun yanında nasılsa. Ama Minti'yi Omkar'dan kurtarmanın bir yolunu bulmamız gerek. Mayura'yı ondan uzaklaştırmak için kalıcı bir çözüm bulmak zorundayız anne. Tek bir çıkış yolu var.
Mayura'nın bana isteyerek geleceğini söylemiştim, değil mi? Şimdi inandın mı?
Dur bakalım. Yani bütün bunları bilerek mi yaptın? Fena numara değil. Ama merak etme. Bütün bunlar fazla uzun sürmeyecek. Polise haber verdim bile.
Bu projeyi finanse eden benim ama Mayura'yı buraya getiren sensin. Ne kimseye telefon ettim ne de kimseyle konuştum. Tek yaptığım umut etmekti. Ve bu umut gerçek oldu. Bir şeyi umut etmenin suç olmadığından adım gibi eminim. İstersen polisi arayabilirsin.
Onlara bu gerçeği söyleyeceğim ve sonra Mayura'ya buraya neden ve nasıl geldiğini sorgulayacakları zaman vereceğin cevaplar için hazır ol. Daha önce beni nasıl susturacağını bildiğini söylemiştin. Ama kalbimi ve aşkımı nasıl susturacağını hiç bilmiyorsun. Hafıza kaybından dolayı Mayura beni unutmuş olabilir ama kalbi hala beni unutmadı. O yüzden buraya geldi. Benim yanıma. Mayura ile aramızdaki bağ, nefretten bile, intikamdan bile, pişmanlıktan bile çok daha güçlü Nil. Bizim aşkımızı ölüm bile yenemedi. Sen kimsin ki Doktor Nil?
Mayura hafızasını kaybetmiş. Omkar'ı tamamen unutmuş.
Anne, babaanne.
Çok mutlu görünüyorsun. Yapmak istediğin işi başarıyla yapmış olmalısın.
Evet anne, çok eğlenceliydi. O çocuklar çok tatlıydı. Bak bana da çiçek verdiler. Beni dikkatle dinliyorlardı ve sağlıklarına dikkat edeceklerine dair de hepsi bana söz verdi teker teker.
Güzel, geri dönmüşsün.
Evet. Anne, babaanne, bütün bunlar kimin sayesinde oldu biliyor musunuz? Omkar sayesinde. O çok alçak gönüllü bir adam. Tıbbi malzemelerin tamamını bağışladı ve yine de hiç kibirli davranmadı. Hatta çocuklarla oynuyordu, hepsiyle ilgileniyordu. Onlara iyilik yaptığını gösterip hava atmaya falan da kalkışmadı. O çok... Eee, <clears throat> Ben ellerimi yıkayıp hemen döneceğim. Anne, lütfen bana yemek hazırla, açlıktan ölüyorum.
Anne, senin ilaçlarını alma vaktin geldi. Gidelim.
Teşekkür ederim.
Amca gerçekten çok üzgünüm. Çok büyük bir soruna sebep oldum biliyorum. Tüm bunlardan Omkar'ın sorumlu olduğunu bilmiyordum. Onun geldiğini göremedim amca.
Olan oldu artık oğlum. Ama bundan sonra kızımı Omkar'dan sadece sen kurtarabilirsin. Sadece sen.
Ben mi? Amca, hiçbir şey anlayamıyorum şu anda. Yani Mayura'yı kurtarmak için her şeyi yapabilirim, her şeyi. Bir fikrin varsa bana hemen söyle. Yardım etmek istiyorum. Lütfen.
Sen Minti ile evlenmelisin.
Mayura'yla evlenmek mi?
Evet evlat. Omkar'dan kurtulacağı için söylemiyorum. Ben aynı zamanda sizin birbirinize çok yakıştığınızı düşünüyorum. Yani aslında siz birbiriniz için yaratılmışsınız. Kazadan beri ona bakan sensin. Bana kalırsa senden daha iyi bir talip olamaz oğlum. Sen aslında tam ona göresin. Bak, kusura bakma oğlum. Gerçekten ani olduysa lütfen bağışla. E tabii ne düşündüğünü bilmiyorum ben. Eğer kırdıysam.
Öyle bir şey yok amca, hayır. Sadece nasıl tepki vereceğimi bilemiyorum. Çok büyük bir şey önerdin ve ben...
Yo, anladım. E, sanırım ben çok şey istiyorum. Üzgünüm. <laughs> Ben babayım. E, sen buna endişe veya sevgi diyebilirsin. Sınırları aştıysam gerçekten çok özür dilerim senden.
Hayır amca, ben özür dilerim. Seni incitmek istemedim. Öyle bir amacım yoktu. Ben seni kırdıysam özür dilerim amca.
Ben, ben de seni kırmak istemedim. Öyle bir şey söylemek istemedim ama... Bak özür dilerim, tamam mı?
Hayır amca, öyle bir şey yok. Hem Mayura'yı da çok severim. Sadece onu arkadaştan öte göremedim. O yüzden Mayura ne tepki verecek bilmiyorum. Şu anda bir şey söylemem hiç doğru olmaz.
Seni kesinlikle zorlamıyorum. İyice düşün. Biraz zaman geçsin ve sonra bana haber ver, olur mu? Yani hiç acelesi yok, merak etme.
Aceleyle ilgisi yok amca. Bu konuyu önce Mayura ile konuşmanızı ve onun fikrini öğrenmenizi öneririm. Bu konudaki görüşlerini bilmek benim için çok önemli amca. Mayura nasıl isterse öyle olur. Eğer her şey yolundaysa dilediğiniz gibi yapacağız demektir.
Oğlum, bu çok nazik bir davranış gerçekten. Yapacağın bu iyilik omuzlarımdaki büyük bir yükü hafifletmiş olacak. Mayura'ya soracağım tabii ki. Onun fikrini almak önemli. Ama bir babanın senin gibi bir damadı olabiliyorsa daha başka ne ister ki? Teşekkür ederim. Anne?
<laughs>
Kızım, seni merak ettim. Bitkisel tedavi kliniğini açıp hasta bakmaya başladığın zaman Doktor Nil gibi deneyimli bir doktorun yanında olduğun için şanslı hissedecek misin?
Evet anne, gerçekten çok deneyimli ve bana da çok yardımcı oldu. Bazen o olmasaydı işleri nasıl hallederdim, nasıl çözerdim diye düşünmeden edemiyorum. Sanırım çok endişelenirdim gerçekten. O zaman Doktor Neil'in benimle orada olacağını düşünüyorum. Bu yüzden de endişelenmeme gerek yok. Her şey hallolurmuş gibi geliyor.
O, o çok hoş biri. E, gerçekten. Tıpkı aktör Dilip Kumar gibi. Hatta Dilip Kumar'dan daha da iyi. Hatta onun günceli.
Anne, güncel ne demek?
<laughs> Nazik bir kalbi var.
Hmm, babaanne onunla senin için konuşmamı ister misin peki?
Ne? Dayak isteme.
Bu arada Doktor Neil'in büyük bir hayranı daha var. Nişa da ondan çok hoşlanıyor.
Peki ya sen?
Ah hayır bu...
Ne oldu?
Ee, <laughs> hiçbir şey anne bu... Nişa bana pijama fotoğrafları gönderiyor da... Hemen dönerim ben.
İçimden bir ses evlenecek diyor.
Omkar. Omkar arayınca... Kalbin neden daha hızlı atıyor senin Mayura?
Görüntülü arama değil, sesli arama. Neden aynada kendini düzeltiyorsun? Eh, tamam. Alo?
Merhaba Mayura. Sana önemli bir şey söyleyecektim.
Evet Omkar, de devam et. Seni e, kulaklarımla göremiyorum ama gözlerimle duyabiliyorum.
Ne?
Ya, ya- yani yani seni seni göremiyorum ama seni duyabiliyorum. Söyle hadi, hadi söyle.
Perdeler çok güzel.
Perdelerimin nasıl olduğunu sen nereden biliyorsun ki?
Demek istediğim otelin perdeleri. Otel odamın perdeleri çok güzel.
Ha. Beni bu önemli şeyi söylemek için mi aradın yani?
Hayır. Geçen gün harika göründüğünü söylemek istedim.
Sen de havalı görünüyordun.
Hayır, çocukların harika olduğunu kastettim. Çok iyi görünüyorlardı, öyle değil mi?
Ah, evet evet. Gerçekten çok güzel ve hava hava da çok hoştu. Ben de bunu söylemeye çalışıyordum.
Evet. Hava çok hoştu. Ayrıca şey, ücretsiz klinik projesi devam etseydi harika olurdu.
Ah, evet Omkar. Buna ben de çok üzülüyorum doğrusu.
Doktor Neil'le konuşursak belki başlatabiliriz.
Evet, ben onunla kesinlikle bunu konuşmak istiyorum.
Minti hayatım.
Omkar, benim kapatmam gerekiyor da seninle daha sonra konuşuruz. Hoşça kal.
Hoşça kal. Mayura. Bir şey daha.
Evet, nedir?
Eğer ben seni bir daha ararsam incinmez ve garip hissetmezsin, değil mi? Sadece bir sebebi varsa yani.
Omkar, sen beni istediğin zaman arayabilirsin. Bir nedeni olsa da olmasa da. Hoşça kal.
Hoşça kal. Perde. Böyle devam edersen işin zor Omkar. Onu etkilemek için bir ömür boyu uğraşabilirsin.
Sen Minti ile evlenmelisin. Aslında bana öyle geliyor ki siz ikiniz birbiriniz için yaratıldınız. Geçirdiği kazadan beri onunla ilgilenen sensin. Senden daha iyi bir talip olamaz oğlum.
Doktor Nil, bunlar Bay Singania'nın dosyaları. Lütfen bununla ilgili son bir yorum yapın. Doktor Bey, operasyona gerek var mı?
Evet. Ben evlenmeliyim. Bugün ya da yarın.
Evlenmek mi?
Ne? Evlenmek mi? Ne? Kim kim evleniyor? Ee, dosyayı bana ver ve hastaya bak hadi. Babası Mayura ile konuştu mu acaba? Mayura'dan bir cevap gelsin de. Ben nasıl olsa her şeyi planlarım.
Baba bu...
Eşyaları taşırken buldum bunu. Ben de asayım dedim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Bunu tanıyabildin mi? Eskiden annenin eteğinde dolaşırdın. Bana hep sorardın, baba ne zaman evleneceğim, baba ne zaman gelin olacağım.
Evet baba. Hatırlıyorum. Peki sen ne derdin? Beni asla göndermeyecektin. Göndersen de benimle gelecektin. Hepsini çok iyi hatırlıyorum. Hepsini. Seni seviyorum baba.
Ben de seni seviyorum.
Ama baba, biz neden birdenbire bunu konuşuyoruz? Yoksa benden kurtulmayı mı planlıyorsun sen?
Ne?
Lütfen beni evlendirmeyi düşündüğünü söyleme babacığım.
Ama bir gün evlenmek zorundasın kızım.
Evet baba, evleneceğim. yirmi otuz yıl sonra evlenirim.
<laughs> O zamana kadar benim yaşımda olursun. <laughs>
Bir dakika. Baba sen beni bu yüzden mi Bhopal'den uzaklaştırdın yoksa? Ha? Söyle bana lütfen. Baba ben ciddiyim. Kariyerimi tehlikeye atıp yer değiştirmeyeceğim lütfen.
Tamam kızım, kariyerin tehlikede olmayacaksa ve Bhopal'den taşınman gerekmiyorsa düğünü kabul edecek misin?
Tamam. Kabul edeceğim. Ama bu yüzüme bakınca kimse benimle evlenmeyi kabul etmeyecektir. O yüzden hiç sorun yok.
Nasıl yani Minti? Ne diyorsun sen?
Peki tamam, deneriz o zaman bir. Yani eğer bu yara izine rağmen biri seninle evlenmeye hazırsa, seni olduğun gibi kabul ederse hayır demeyeceksin, öyle mi?
Hı hı.
Ha, söz mü?
Evet, sana söz veriyorum babacığım. Evleneceğim. Ama biliyorum zaten öyle bir adam bulunmayacak.
Ben bir tane buldum. Hazır. Doktor Neil. Onunla evlenmelisin.
Ne? Doktor Nil mi? Baba...
O çok iyi bir adam. Ve sana da iyi bakıyor.
Ba- baba, baba sen ne söylüyorsun? O benim arkadaşım. Sen nasıl böyle bir şey düş...
Eğer iyi bir arkadaşsa iyi bir koca da olabilir Minti. Hem zaten sen onu sürekli översin.
Onu hiç böyle düşünmemiştim ben baba. Ben ona gerçekten saygı duyuyorum ama ama ben onu onu sevmiyorum. Onunla nasıl evlenebilirim ki?
Saçma sapan konuşmayı bırak Minti. Daha önce de aşık oldun ama sonucunu gördük değil mi?
Ne diyorsun sen baba? Ben çok...
Bak kızım, Nil çok nazik bir adam. Bu çok iyi bir teklif, reddedemezsin.
Baba neden benim ne dediğimi anlamıyorsun? Öyle bir şey mümkün değil. Hem bak, diyelim ki ben bu evliliği kabul ettim ama Doktor Nil bunu asla kabul etmeyecektir, farkında
Nil bu evliliği çoktan kabul etti Minti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.